Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: darda zorda kalana acil para ve yardım duası. Maddi ve manevi darda kalındığında güzelce bir abdest alınır, dört rekat hacet namazı kılınır arkadaşlar. Selam verdikten sonra üç defa aşağıdaki dua okunur. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallahu rabbul arşil azim. La ilahe illallahu rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Anlamı ise büyük ve halim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yüce arşın sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin, yerin ve kıymetli arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. E arkasından arkadaşlar üç defa da aşağıdaki dua okunur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Vedudu, Ya Vedudu, Ya Vedud, Ya Zel Arşil Mecid, Ya Mübdiu, Ya Mu'id, Ya Fealen lima yurid, Es'eluke bi nuri vechikellezi mela'e erkane arşike ve es'eluke bi kudretikelleti kadderte biha halkike ve bi rahmetikelleti vesi'at kulle şeyin la ilahe illa ente ya muqis egisni. Evet arkadaşlar, anlamı ise şöyle: Ey Vedud, ey yüce arşın sahibi, ey kainatı hiçten ve benzersiz bir şekilde yaratıp bin bir isminin tecellileriyle emsalsiz bir şekilde süsleyen mübdi, ey varlıkları ölümünden sonra yeniden inşa edip dirilten muid, ey dilediği her şeyi yapan, arşının rükünlerini dolduran, zatının nuru hürmetine, yarattığın bütün varlıklara hükmeden kudretin hürmetine ve her şeyi kaplayan rahmetin hürmetine istiyorum. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Ey kendisinden yardım isteyene yardım eden, bana yardım et. Ey güç durumda olanlara yardım eden ve ummadıkları yerlerden ihtiyaçlarını veren Mugis, bana yardım et. Amin. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.